Lan ip. <laughs> Ben aldım, çıkamam.
Vay ibne, vay ibne.
<laughs>
Aman tanrım, yola bak, Fivem gibi. Kriko'yu Ozan aşağı vuruyordur muhtemelen. Siz gerizekalı olmayan arkadaşlar yukarı.
Yukarı. Dur dur. Dur.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber abi Lek Roleplay'deyiz. Yanımızda Ozan kardeşimiz ve sunucu sahipleri var. Biz kardeş diyoruz, adam bizi bile saymıyor. Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Estağfurullah.
Teşekkürler. Nasılsın?
Bizdeyiz Allah'a şükür. O zaman Allah'ın izni peygamberin kavliyle o soruyu Ozan Aktaş kardeşimiz sizlere <laughs> soruyor.
<laughs> Şu sunucunun konsepti ne?
Sunucu konseptli Las Venturas'a geliyor. Hard yani diğer sunuculardan kıyasla haritayı biz Las Venturas'ta yapmak istedik.
Evet.
Çok iyi olmuş abi.
Çünkü MTA'nın %95'i Los Santos'ta. O yüzden biraz
Las Venturas tam neresi la? Sincan'a yakın mı?
Aynen kanki, Aydın'dan bizim mahalle.
Sol dönünce kanki.
He tamam, okey.
diktinden aşağı.
O da ciddi ciddi anlatıyor ya.
Okey kardeşim, buyurun istediğiniz sistemden buyurun başlayalım.
Dayıcım bir saniye abi. İlk önce burası çok ilginç bir yer olmuş. Ben şöyle bir dolaşıyorum aynı zamanda. Gazinomuz var abi. Bu yola tekstür mü attınız siz yoksa orijinal hali mi bu?
Ekstra.
Çok seksi olmuş bu arada. Elinize kolunuza sağlık. Sizdeyiz dayıcım.
Şimdi öncelikle maplerden mi başlayalım? Nasıl isterseniz.
Sen nasıl istersen öyle başla aslan kardeşim.
Bence maplerden başlayalım.
Tabii ki.
Başlayalım. Nasıl başlamak istiyorsanız ama artık <laughs> başlayalım.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle.
Biz Müslümanız abi. Biz Müslümanca konuşuruz. Aman tanrım, yola bak, Fivem gibi.
Aman tanrım, güzel sunucu.
Güzel savaş.
Hacı yukarıda mı map? Burada bir cami var. Pardon, barmış.
Nerede lan?
Barı cami zannettim hangi Müslümanlıktan gidince.
Ya tövbe estağfurullah.
Bar tarzı güzel bir map var arkadaşlar diyebiliriz. Sunucu bu arada Las Venturas'ta geçiyor ama konseptimiz İstanbul mu? Sunucumuz sesli mi yazılı mı onu sormayı unuttum.
Yazılı. Belki oyuncuların isteği üzerine sesliye dönebiliriz ama şu anlık yazılı kalmasını istedim. Bir tane kitlesi biraz düşük yaşta olduğu için.
Ama zaten MTA sunucum varsa abi oyunculara sorarak yapacaksın.
Beyler.
Örnek veriyorum 100 tane oyuncum varsa abi 60'ı sesli yap diyorsa sesli yapacaksın ve sesli yapacağınıza ileride eminim çünkü MTA'nın kitlesi acayip şekilde sesli alıyor.
Aynen öyle. Açıklama kısmında beyler Discord'da var. Orada arkadaşların Discord sunucusuna girerek istek öneri kanalında isteklerinizi sesli olmasını vesaire isterseniz orada belirtebilirsiniz.
Aynı zamanda Yusuf Sefa kanalı da mı senin açıklamadaydı?
Aynen, evet.
Tabii yeni kanalımız da. Dayıcım burası da box map'i. Geç de karşıma Ozan. Seni bir indireyim abi.
Aha.
Bak yapıyorum şimdi izleyin. Oo bak yapıyorum, bekleyin, yapıyorum izleyin.
Dur. <laughs> Nasıl yapacaksın?
Oo aslan kardeşim ne yaptın? Oo bir fotoğraf çekilelim mi? <laughs> Bak yapıyorum gençler.
Ben böyle bir şey kabul etmiyorum.
Oo aslan.
Kardeşim ne yaptın? Bir fotoğraf çekinelim mi?
Oğlum ne yapıyorsun oğlum? Sen ayak mayak vuruyorsun amına.
Hayırdır la?
Tamam.
Kardeşim siz buranın mevzusunu bir anlatın.
Tamam.
Bura neresi?
Genelde illegallerin takıldığı bir boks mekanı. Biz burada etkinlikler de yapıyoruz.
Gizli box, bahisli mahisli, illegal işler mişler güzel baba.
İşte birliğiyle gelenlere genelde mekan yardımı yapıyoruz. Fazla yardım yapmıyoruz. Hard konsepte ayrı düştüğü için.
Aa, Medical Park.
Bir saniye, şu an flörtleşiyorum. Bir saniye.
İçerisi standart mı kardeşim yoksa değişiklik var mı içeriye?
Flörtleşiyorum la, bir sus la.
Aa, sapık mıdır nedir la bu?
Ya amına kocası gelmiş ya. Manitayı ayarlıyordum kendime. Medikal Park diyor abi. Burada da hastanemiz var. Gayet 10 numara 5 yıldız.
Kamu binası standart en iyisi.
Gençler bu arada sunucunun şöyle bir özelliği var. O yüzden <clears throat> yazdık. F ananız ne oluyor lan? Bu arada arkadaşların şöyle bir ENB'si var. O yüzden video başladı FiveM gibi. Çok güzel bir ENB var. Şu an bakım aşamasında olduklarını söyledi. Kullandığı YouTuber'ların bu sıralar kullandığı yağmur efektli bir ENB var. Onu sunucuya entegre etmişler. Ben videodan önce baktım. Yedek sunucularında arkadaşlar. Gayet de tatlı bir ENB zaten. Sunucu duyurularında da arkadaşların görebilirsiniz. O ENB'yi de aynı zamanda paylaşıyorlar. Bilginiz olsun.
Bu bilgiyi kim verdi oğlum sana? Gemi var. Bura neresi kardeşim?
Ya LS'deki şey vardı ya, balıkçı map'i.
Aha.
Ha, balıkçı.
O tarz bir şey yapmaya çalıştık.
Oo.
İşte
Çok iyi olmuş bu arada.
Güzel olmuş ama.
insanların en azından
Babacım zaten bu sunucuda FPS sorunu yok, anladın mı?
Okey.
En kötü bilgisayar bile 50-60 FPS alıyor abi.
Ben Yusuf Sefa mı peki?
Hayır. Aralar bu arada gerçekten gençler. Şöyle MTA'ya baktığınız zaman hard sunucu yok abi. Girin yapıştırın oynayın. Meslek gösterme şansınız var mı? Hani insanlar bu sunucuda nasıl para kasacak? Sanayideki amcamız ne işe yarıyor?
Dur dur. Dur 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 dur. Dur, araba çalışmıyor şu anda. Niye? E kardeşim nereye gidiyoruz bununla?
Da kırmızı blipler var bak.
F11'de bir sürü blip var mesela. İkiniz de ayrı bliplere gidin.
Aha çıkıyormuş la. Sol ön tekere la.
Farkı değişiyor. Her blipte farklı teker oluyor.
Ben de sol arka abi. Kriko'yu Ozan aşağı vuruyordur muhtemelen. Siz gerizekalı olmayan arkadaşlar yukarı işaret
<laughs> Yukarı yukarı, ben de yukarı vuruyorum beyler.
beni aldattın. Dur dur. Ben manitayla konuşuyorum. Bir dur Ozan ya.
Ya sen nasıl sapık bir adamsın? Sunucu tanıtıyoruz ya.
La dur oğlum ya. Ne oluyor baba? Arabanın arkasına atlayınca ne yap koy gelince ne oluyor?
E geliyor mu?
Ama
E.
Az önce geliyor da ama şu an gelmiyor. Koydun mu ki?
acaba neden?
Tamam, tekerleği almışsın. Şimdi tekerleği tekrar takıyorsun.
Ha, tekerleği değiştiriyordu.
Mesleği testindeki Karako'yu ben indirmedim de sıkıntı olur mu?
Ben indirmedim de sıkıntı olur mu? Ben indirmedim de sıkıntı olur mu?
Kriko değil.
Onu indirmezsen orada kalıyor.
Kiriko.
Diğer mesleğe geçemiyor.
Ve bunu 3 tane yapamadan parayı alamıyorsunuz.
Aa.
Oo.
Dur.
Buraları koymam yok mu Yusuf Sefa sor ya.
Durun durun gençler. Konulu video çekeceğiz Elif yap.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> İn lan arabadan.
CTRL panel de var bu arada aracı çalıştırmak için.
Ya bir dur oğlum, bir dur ya. Oo. CT. Aa güzelmiş. Çık lan.
Aa, CTRL. Ananı sikeyim. Senin yüzünden arabayı yanlışlıkla stop etti. CTRL paneli söyleyen kim arkadaş? Oğlum bak benim adım Ego şoförü Yusuf ha. 1070 tokatlar kardeşim bak uğraşma.
<laughs>
Ya sal ya bak cıvıma. Bak cıvıma.
Ozan kafasına telliği yedi.
Ananı satayım. <laughs> Dur bir şey düştü.
Duraklara gidiyoruz. Birisi benim arabanın Sofya'ya bak. Sofi benim arabanın üstüne binmiş.
Aha. Direkt zaten bir yolcu karşılaşıyor. Oğlum kapı açılıyor la Yusuf. Bak amına koyayım senin ya.
Nasıl açılıyor kanki? Kanki denemek için yap. Kapı açılıyor dayı. Okey dedim. Para mara mı? Nasıl yapıyorsun?
M'ye basıyorsun.
Niye basıyoruz?
Bileti tıklıyorsun.
Tamam kanki. Ha. Verilen para 4.
Orada sana
Geri yapılacak ödeme 0.
Sonra para üstesini
alınacak ücret 2.25. Yani sen adama ne vereceksin Yusuf? 7.70. Beynim bastı.
Verilen para 4. Al. Ha, ne kadar vereceğim?
<laughs> 7.75.
Hayır. Bende alınacak ücret 2.25 yazıyor. Verilen para 4 yazıyor.
He 4 mü yazıyor? O zaman kaç yapıyor?
75. 2.75. <laughs>
<laughs> Ay,
Baba bir saniye. 4'ten 2.25 çıkınca ne yapıyor?
1.75.
1.25.
Allah belanızı vermesin.
1.25.
Heh, aldım yolcu.
Kanki bizim alacağımız 2.25. Adama 25 kuruşunu veriyoruz baba. Yok pardon 75 kuruşunu <laughs> veriyoruz. Adamı gönderiyoruz.
Ben kendimi gerizekalı zannediyorum. Matematik olursa o zaman benden de gerizekalı. Gayet de tatlı bir meslek arkadaşlar.
Diğer yolcumuzu.
Harbi 10 numara 5 yıldız.
Bitirdikten sonra geri aynı yere gidip kırmızı daireye girmeleri gerekiyor. Yok.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
İstemiyoruz o kadar.
Ozan'ın klavye sesine sövdüyseniz yoruma Ozan AQ yazabilirsiniz. Sabahtan beri şakır şukur.
İş aracın silindi diyor kanki. He, Yusuf beni beklesene.
Şakır şukur klavye sesi ama ben yani 1050'si olanlarla muhatap olmuyorum.
<laughs> Oo, reis 3070 var sende sana.
Ozan'ı topluyorum arkadaşlar şu an yerden.
İnşallah, inşallah tatmin ettiğin yerdesindir.
M'ye basıp çöpe alıyoruz.
Arabamı vurursan <laughs> şerefsiz.
<laughs> Saat <laughs> ben aldım çıkamam.
Basıyorum alamıyorum. ENB'm de yok. ENB'den dolayı alamıyorum desen. Vay ibne, vay ibne.
<laughs> Ne yapıyoruz kanki bunu? Arabanın arkasına binip.
Tek çıkıyor zaten.
Lan ip. <laughs> Bu da böyle güzel bir çöp.
Peki bu çöpleri topladıktan sonra ne yapıyoruz?
Benim yok.
Teslim ettikten sonra parasını alıyorsun.
Sunucunun IP ve Discord adresi açıklaması kısmında biliyorsunuz Ozan Aktaş bizim eski kanalımızın yeni sahibi. Ozan Aktaş kardeşimiz 2 aydır da bize video çekiyor. Bizim eski kanalımıza video çekiyor aynı zamanda. O kanal artık onun. Biz de sakin kafayla bu kanaldayız. Sunucumuzun IP ve Discord adresi açıklama kısmında. Ozan'ı da eğer ki tanımıyorsanız tanımak adına açıklama kısmından kanalına ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanetsiniz. Çok kaynak bir video oldu. Abone değilseniz abone olup like atıp bir yorum yaparsanız seviniriz. Cebinizden para eksilmiyor. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.